Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber Roblox'un ensi geliyor. Yani geldi demek istedim. Ve oynuyoruz. Hadi başlayalım. Böyle gidelim. Aa arkadaşlar çok güzel burası. Değil mi? Değil yani. Aa biz buraya gelmiştik değil mi arkadaşlar? Biz burayı tabii ki gelmiştik. Hemen video kısmında izleyebilirsiniz. Kuzeyciğim, bağırmasan olur mu?
Olur.
Çıkalım. Şöyle atlayalım. Tamamdır. Şöyle. Ah. Orada e, söylenmez e, bir tuzak atlamışlar. Bize hemen geçelim. Şöyle. Ay çok dondu. <laughs> Çok komik ya. Bunlar e, yumurta tabii ki de. Yani belli yani bunun içindeki şey. Atlı, ay çikolata var. Arkadaşlar bak. Bunun e, çıkmamıza bile gerek yok çünkü bir şey buldum. Bakın. Hop. <laughs> Ama olmadı. Bizde olmadı. Bizde olmadı. Allah. Lan. Bismillah. Aha attım. Attım. Burası bazen sallanıyor arkadaşlar. Allah. Bu arada arkadaşlar bu videonun e, böyle güzel bir e, serisi gelmesi için like atın. Sonra da diğer bölümde e, Brookhaven gibi gelecek. Bakın arkadaşlar ben oturdum. İstevine. E, Brookhaven oynamamızı istiyorsanız hemen e, abone tuşuna basın ve like atın. Bildirimleri açın. Sizi çok seviyoruz biliyor musunuz? Sizi çok seviyoruz. Koyu çikolata şey aa. Aman ki ona gittik. Gittiğimizi bir daha gitmeyelim arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Şöyle bakayım. Ee, kiraz çikolata küresi. Buna gidelim. Aa çok güzel. Aa biz buraya geldik.
Oldu.
Neyse arkadaşlar biz buraya e, bitirmemiştik. Galiba bilmiyorum ama neyse tamam. Ah ya niye düşüyorum ben? Niye bunu attım bunu? Buraya arkadaşlar bir daha oynuyoruz. <laughs> Ama bir daha oynamamızı oynamadık dedik ama şimdi birazcık oynayalım. Sonra şeylere geçeriz. Arkadaşlar şimdi geçmeye çalışıyoruz. Şuradan kirazlardan. Şöyle Allah. Arkadaşlar kirazlardan geçtik. Ucuz atlattık yani. Ben burayı biraz oynamıştım. Bundan hemen gidelim. Aa! Allah Allah. Kirazlardan hala geçiyoruz. Bu arada Kuzey de bizim e, yanımıza gelecek. Onunla e, Brookhaven'da canlı canlı böyle oynayacağız. Allah. Ben yine düştüm. Ah Kuzey arkadaşlarla geliyor bakın. Kuzey de geliyor. Şimdi ben buraya çıkayım bir. Dur Kuzey e, sen hiçbir şeye gitme. Ben bir öleyim. Neredesin? Bak bu Kuzey. Arkadaşlar Kuzey mi geldi? Evet uçuyor. Efendim. Hadi gidelim. Kuzey de geliyor şimdi. Gel. Gel. Gel sen buraya gidelim. Gel gel. Gel gel buraya gidelim. Kuzey birazcık e, çocuk olduğu için birazcık şey e, çok bağırabilir arkadaşlar ama o da çocuk yani. Aa biz bir daha buraya gelmiştik ama neyse tamam. Kuzey'in için oynuyoruz. Allah! Niye ben gitmeyeyim? Ben, belki ben de. Aa düştüm. Evet bekle orada beni. Ya düştüm. Yeter ama. Evet kuzeyde birazcık bir şey var. Ya ben korkmam.
Buradan hemen geçiyoruz. Arkadaşlar şöyle gidelim. Kuzey! Dur ya. Bu arada Kuzey'in e, Kuzey'i takip e, tak yani e, istek atmak için Kuzey ve Öykü'yü insanlar tarafından arayın.
Ama, ama diyor.
Orada biz rahat rahat şey yaparız.
Ama, ama,
Tamam. Ee, yumurta mısın? Ee, yumurtalarda mısın?
ha, hadi bekle.
Tamam, ben de geliyorum.
Ama ya.
Kuzey sen gelme, ben e, ben geliyorum. Ah, tamam. Allah.
Ama
Hoppala. Kuzey geldi. Kuzey. Kuzey ben bitirdim.
değil mi?
Evet, bitirdim. Tamam Kuzey, ben seni e, lobide bekliyorum. Arkadaşlar Kuzey gelsin, ben de size göstereceğim. Arkadaşlar Kuzey'in çok zamanı var. Belki Kuzey daha oynayabilir. O yüzden ben başka bir yere geçtim.
Abi size oyun.
Tamam, bitir. Marshmallow'lardan geçelim. Arkadaşlar ama burada ben duracağım çünkü çok uzun oldu video. Size de çok yani çok şey yapmak istemiyorum. O yüzden birazcık kısa kısa öyle Roblox'ta oynarız.
Oyun.
Ve Kuzey'le canlı canlı video çekeceğiz.
Abi abi dedim.
Bitirdin mi?
Dedim.
Tamam. S M R e, şeyine gel. S M R.
Abi ne?
S M R gel. Gel bak.
Bu ne?
Arkadaşlar bitirmiş Kuzey. Şimdi Kuzey S M R'yi gönder göndereceğim. Evet.
O da.
Şimdi Kuzey de geldi. Kuzey de geldi.
Hop.
Kuzey de geliyor gerçekten de.
Hop.
Kuzey gelir misin? Aa bak orada. Kuzey de orada.
Hello, hello, hello. Ay.
Ah! Arkadaşlar düştüm. Maşallah. Ama çok da düşmedim. Bu bizim e, kurabiyeler değil mi?
Kokoya bay ama.
Rus Rus e, kurabiyeleri galiba bunlar. Bilmiyorum işte.
Ama cebim cebim oldu ya. Cebim cebim oldu. Cebim cebim oldu.
<laughs> Çabuk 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 oldu diyor Kuzey.
Cebim cebim oldu. Aa, cebim. Okey, ben de diyor. Ama ama pişi. Lan. Dur. Dur.
Kuzey yapma. Dur.
Hop hop.
Arkadaşlar gidiyoruz.
Ya ne yapayım ben ya?
Şöyle.
Hop hop.
Allah. Marshmallowlar mı bunlar? Küçük arkadaşlar alayım.
Hop. Hop.
Şöyle atlayalım. Ah! Sen ne yaptın?
Hadi.
Tamam Kuzey, ba bağırmasan olur mu? Aa bak Kuzey orada. Hemen geliyor. Kuzey hadi gel.
Ama ne?
Kuzey hadi gel oradan. Evet oradan. Oradan git şöyle. Tamam.
Aa, bu da ne?
Kuzey de geliyor arkadaşlar. Geldi bile. Evet tamam. Şimdi bitirdik.
Ama ne ya?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve videoları like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Ee, süt, süt içer misiniz? <laughs> Bay bay.